DEMİRCİ'nin YEŞİLDERE KÖYÜNDE Hamide Gökçe ve eşi Serkan Gökçe ilk defa Demirci'de enginar yetiştirmeyi başardı.
Evet.
Tebrik ederim Hamide sizi.
Teşekkür ederiz Sadık abicim.
Demirci'nin e, örnek çiftçi gençsiniz.
Aynen.
Üretken, çalışkan maşallah.
Allah razı olsun.
Üretmeyi seviyorsunuz.
Evet.
Hoş geldin Sadık Hocam.
Hoş bulduk Serkan, hayırlı cumalar, bereketli olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs>
<laughs>
Bu enginar yetiştirmeyi başardınız. Nasıl başardınız? Bunu nasıl oldu bu hikaye? Bir anlatır mısınız?
Valla işte biz on senedir bunu merak ediyorduk zaten. Nasıl yetişir mi yetişmez mi diye.
Evet.
Ee, ilçe tarımında bir proje kapsamında fidanı yarı destekli onlar sağladı.
Hibesi mi? yüz elli hibe verdiler.
Yani yüzde elli hibeli. Ya o, o- onun gibi fidanın şeyini onlar tedarik etti.
Evet.
Biz de denedik. Oldu. İnşallah bundan sonra üretmeye devam.
Serkan, buranın iklimi buna uygun mu?
Ya normalde bir beş altı sene önce, daha önce uygun değildi. Şimdi artık mevsimler değişti.
Biraz havalar ılıman olmaya başladı.
Havalar biraz daha ılımanlı olmaya başladı. Ondan yani soğuk kışın biraz öldürüyor diyorlardı bunu, kökünü. Ama bu sene diktiğimizde biz hiçbir şey olmadı. Demek ki bundan sonra olacak.
Siz bunu Kasım ayında diktiniz değil mi?
Kasım ayında dik.
Bugün üç Mayıs. Bugün e, ikinci hasat galiba.
Evet.
on beş gün oldu bunu çıkaralı.
Yani iki, ikinci, ikinci hasat on beş, on beş gün oldu.
Aynen ikinci hasat.
Satışlar nasıl, iyi mi?
Bere-, bereket versin, iyi, güzel.
Çok şükür.
Serkan, peki bunun için e, hayvan
Halkımız da yani yerli olduğu için talebi,
Ter
halk tercih ediyor.
talebi var. Zaten bir pazara girişi vardı bunun. Şimdi yerli olarak girmesi tabii insanları biraz daha
teşvik ediyor.
cezbediyor, hoşuna gidiyor.
E bir de e, insan sağlığına çok faydalı bir sebze.
Evet.
Evet evet.
Karaciğer
Karaciğer dostu.
Yani karaciğerin dostu.
dostu. Aynen.
Serkan, bunu yetiştirmek için e, gübre veriyorsunuz mu?
Tabii biraz beslemek lazım çünkü hayvan gübresi, bunun sevdiği hayvan gübresi, bir de azot.
Hayvan gübresi mi? He.
Başka bir şeyi yok yani.
Serkan, burası kaç dönüm?
Ya tam olarak bilmiyorum da iki dönüm civarında.
He.
İki dönüm işte iki bin tane fidan var burada.
iki bin fidandan bayağı e, üretim bekliyorsunuz.
Evet.
Evet, inşallah bakalım.
İnşallah nasip olursa.
Biz de ilk defa işte biz de öğreniyoruz. Bir, bir yandan artılarını eksilerini biz de yeni yeni öğreniyoruz.
<laughs> Ama siz önderlik yapıyorsunuz, öncülük yapıyorsunuz.
Evet. Hem
Belki sizi
Evet evet.
yetiştiriyoruz hem öğreniyoruz.
sizi gören başka çiftçiler de belki size örnek alır.
Evet, evet.
Tabii kaç tane arkadaşımız hep fidan istiyor. Biz de dikelim, biz de dikelim diyorlar.
Ha, bana da yazdılar, fide bulur musunuz falan diye.
Evet.
Biz de
Aynen.
Belki Hamide sana da sormuşlardır.
dikelim diyorlar.
Soruyorlar aynen. Herkes soruyor.
Sadece enginar da değil ya. Biz kereviz olsun. Mesela çoğu ürünü ilk biz yetiştirdik mesela.
Evet. Karı koca öncüsünüz her şeyde
Yani
Evet.
maşallah.
<laughs>
Çin turbu olsun, karpuz turbu olsun. Bunları ben ilk, ilk
Alabaş.
Ama Serkan, siz fuarlara gidiyorsunuz.
alabaş hep biz bunları yetiştirdik.
Evet.
Gidiyoruz, gidiyoruz.
Hep yenileri takip ediyorsunuz.
Aynen.
Geziyoruz. Millet mesela ne, ne satabiliriz?
Ben sizin gibi e, takip eden görmedim hiç Demirci'de böyle üretici.
Ya kendini geliştirmen için takip etmen gerekiyor yani bir bazı şeyleri.
Kendimiz, kendimizi geliştirmemiz lazım.
Antalya fuarına gittiğinizi ben gördüm.
Evet gittik.
Evet gittik, oraya gittik.
Tarım fuarına gittiniz değil mi?
Aynen.
Evet.
Nasip olursa bu sene de Konya Fuarı'na gideceğiz.
E, ne güzel işte, gidin tabii.
Yeni aletlerle tanışmamız lazım.
Bu sene de Konya gideceğiz. <laughs>
<laughs>
İyi hadi bakalım, siz yine devam edin.
Hadi sağ ol bakalım.
Tamam.
Peki enginar verim nasıl?
Sağ ol Sadık.
İyi mi?
Ya şükür.
Emeğinizin karşılığını alabileceğiniz mi yani?
Ya alabileceğimizi umuyoruz. Yani tamam, bunun fidanı pahalı, şeyi pahalı. Ee, yer çok zaten. Çünkü geniş ara dikmen gerekiyor.
He.
Yani olacak gibi.
Değil mi?
Şimdi tanesi otuz lira, kırk lira galiba. üç tanesi yüz lira satıyorsunuz.
Aynen.
Zaten bunun piyasası böyle.
Ya üç tane yüz, dört, ya büyüğüne göre biraz orta boy küçük olursa dört tanesi yüz lirası olur mesela.
Evet.
Ya ne olur ileride biraz daha küçülür, beş tanesi yüz olur. Şeyin pazarın pazarın durumuna göre. Sadık abi.
Serkan, bu Haziran ayının sonuna kadar devam eder mi?
İşte bilmiyoruz ne kadar devam edecek. Çünkü bunun alt e, sonradan gelişmeyen yerler var. Oralar daha hiç kelle çıkarmadı. Kelle çıkarmayan yerler de var.
He, tamam.
Yani bu Haziran sonuna kadar devam edeceğini umuyoruz. Biz de biz de bu sene deneyeceğiz, göreceğiz. Ne kadar süreceğini onu da bildiğimiz de yok.
Tamam, tecrübelerinizi e, paylaşırsınız.
Evet. Biz bizim de bu bu sene denemelik. Ama şükür iyi oldu. Demirci tanıttık.
Tabii güzel bir tanıtım oldu.
Güzel bir tanıtım oldu. Sağ olsun. Çok kesiyor mu yapraklarını şunu da kes.
Serkan, bunun köklerini hayvanlar yer mi? Ye.
Hayvan yiyor. Ben geçen yapraklarını yani fazla kestik biz.
He, öyle mi?
Yapraklarını hayvanlara verdim. Yiyor yani. Hayvanların da karaciğerleri yenilensin.
<laughs> Aynen.
Hiç olmazsa yapraklarından.
<laughs>
Öyle şey oldu mu hayvana veriyoruz.
Bırak seni.
Yani normal mesela bir tiken gibi çok tikeni değil. Sadece yaprağın alt kısımlarında bazen böyle küçük küçük tikeni var.
Hamide, peki sen yetiştiriyorsun da evde yiyorsunuz mu?
Yedik, bu hafta dolmasını yaptık, çok güzel oldu.
He.
Aynen.
Sadık abi biz önceden de yiyorduk zaten bunu. Mevsim geldiği zaman bunu bir sahilde Kemal amca vardı. Demirci o getirirdi.
Ya bir evet, amca vardı.
O geldi ve on, biz ondan hep alırdık mesela. Sağ olsun Kemal amca ayırıverdi bize. Şunun da olması güzel olur. Şunun da olması güzel olur.
Evet.
Biz de ondan gördük mesela bunu hep.
İyi, yeriniz de güzel, dümdüz, yol kenarında.
Evet. Yol kenarında. İşte biraz daha suyumuz şey olsa daha yolun üst başlarına geçeceğiz ama geçemiyoruz.
<laughs> Suyumuz yok.
Su, su var.
Ha, bu suyu nereden alıyorsunuz? Dereden mi?
Kuyudan
Suyu pompa var burada kuyudan.
Ha, tamam.
sepetimiz su ver lan.
Var.
İyi, size kolay gelsin. Bereketli olsun diyeyim.
Sağ ol Sadık abi. Allah, Allah razı olsun.
Allah emeğinizin karşılığını almayı nasip etsin.
Amin. İnşallah işte bak yarın taze taze enginarlar pazarda.
Evet. Ben de biraz sonra bunu paylaşırım, insanlar görür.
Evet. Dedim çok faydası oluyor. İnsanlar pazarda şu varmış deyip
Evet evet.
hemen geliyorlar. Neyin satıldığını pazarda görüyorlar.
Fiyatlarını da öğreniyorlar.
Fiyatlarını öğreniyorlar.
Herkes bana diyor zaten, biz diyor ona göre para alıyoruz yanımıza diyorlar.
<laughs> Güzel, çok güzel bir şey ya.
Tabii tabii.
Ya geliştirmek, geliştirince de para kazanmak zevk veriyor. Ama geliştirdiğinde de para kazanamadım mı o zaman zevk vermiyor insana.
Evet tabii insanın hevesi kırılıyor değil mi?
Tabii hevesi kırılıyor. Şükür ne kadar da biz bunu şeyini de yapsak para kazanmak için yapıyoruz.
Tabii canım, emeğinizin karşılığını almanız lazım.
Yani biz biz hafta cumartesi gün biz insanlar bizi bir kere pazarda satarken görüyor. Ama biz geri planda altı gün bunların suyunla, gübresinde, şeyinle onlarla uğraşıyoruz.
Emek veriyorsunuz değil mi?
Çapası, sürekli sürekli iş.
Evet. Ee, Serkan Hamide çiftinin enginar yetiştirdiği tarlanın uzaktan görünümü. Hamide ve köylüsü şu anda enginar topluyor. Enginarların verimi maşallah oldukça güzel.